Teşekkür ederim Sayın Başkan. Değerli milletvekilleri, aslında olayları çarpıtmakta maalesef bu Ermeni diasporasının ve Ermeni tarafının üstüne hiç kimse yoktur. Ben çok mücadele ettim bunlarla. Hadi Tarihçiler Komisyonu kuralım ve bunları birlikte araştıralım dediği zaman hepsi kaçtı. Avrupa'da kaçtı, Almanya'da kaçtı, İngiltere'de, Amerika'da kaçtı. İngiltere'de, Amerika'da kaçtı. <clears throat> Bogos Nobar Paşa diye bir kişi var. Ermeni Milli Delegasyon Başkanı. Fransa Dışişleri Bakanı'na yazdığı yazışmaları, bunların hepsinin arşiv belgeleri elimizde mevcut. Kılıç artığı deniyor. Peki Rus ordusunda ne kadar Ermeni vardı? Nazarbekov ve Andranik komutasında 44 bin Ermeni çetenin Doğu Anadolu'da yüz binlerce insanı katlettiği bir ortamdan tam 518.301 kişi katlettiler. Van şehri, eski Van şehrini bilenler hemen kalenin dibinde görürler. Hemen kalenin dibinde görürler. Atom bombası atılsa öyle olmaz. 80 bin insanı öldürdüler orada. Genç kızları Kilisesi'ne götürüp tecavüz ettiler. Birçoğu bu genç kızların Van Gölü'ne kendisini attığı iffetlerini korumak için hayatlarına kıydılar. Bunlar mı kılıç artı? Fransız ordusunda Fransa içinde ölen Ermenilerin listelerine bakın Fransız arşivinde. Hepsi Osmanlı Devleti vatandaşı Ermeniler. Peki Çanakkale Savaşları sırasında Van'da, Bitlis'te, Çatak'ta, Erzurum'da isyan eden kimlerdi devletlerine karşı? Vatan hainliği yapan kimlerdi? O Ermeni çeteleriydi. O Ermenilerdi. Zeytun isyanını düşünün. Adapazarı'nda, Bursa'da, İzmit'in
Sayın milletvekiller, lütfen bütün gruplara söz vereceğim için toparlama yapmak zorundayız. Toparlayalım lütfen, bir dakikada toparlayalım. Buyurun. Buyurun bir dakika.
her yerde devlete isyan eden, Sason'da, Adana'da. Peki Abdülhamid'e suikastı kim yapmıştı? Kim yapmıştı? Hangi sebeple yapılmıştı? Bunlara baksınlar. Osmanlı Bankası saldırısı, baskını, hepsini topladığını söyleyeyim. 1918'de Fransız ordusunun 6 taburun 3 taburu Ermeni askerlerden oluşuyordu. Kozan'da fırınlarda yakılan insanları göz önüne alın. Bu göz önüne alın. Bunlar mıydı kılıç artı? Siz Birleşmiş Milletler belgelerine gidin, İngiliz ve Amerikalıların. Ermenilerin nerede yaşadıklarına bakın. Dedelerinizi arıyorsanız New York limanlarındaki gemilerin yolcu defterlerine bakın. Nereye kaçtıklarını görürsünüz, niçin kaçtıklarını da görürsünüz.
Buraya gelip millete meydan okumak yok. Meydan okumak yok.